Evet, ilk önce yerime bakın arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç yüz megabayt nasıl bedava Google'dan kazanırlar onu göstereceğim. Chrome'a giriyorsunuz. Google Chrome. Sonra buraya e, kazan ay pardon megabyte kazan nokta com yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telif melif yemeyelim diye oraya kestim. Size anlatayım ben. En üsttekine tıklıyorsunuz. Sonra oradan işte en üstte çıkan şeye. Sonra oradan megabyte ala basıyorsunuz. Şimdi karşınıza bu ekran çıkacak. üç yüz megabayt. Tıklayın. Hesabınıza yükleniyor yazıyor. Arkadaşlar şimdi bir otuz saniye falan beklemeniz lazım. Evet arkadaşlar, oradan çıktık şimdi. otuz saniye. Arkadaşlar bu arada bizi bu sefer kırk yedi saniye bekletti. Olsun. Sonra zaten direkt atıyor buraya. Ana ekranına attı sanıyorsunuz ve vermedi sanıyorsunuz bunu deneyenler. Ama bu videoyu izlediyseniz verdiğini anlayacaksınız. Ayarlara basıyorum. Depolamaya girin. Arkadaşlar gene vermiş, sıfır virgül doksan bire çıkartmış. Ama üç yüz megabayt vermiş. Ara sıra üç yüz vermiyor. Biraz az veriyor ama gene de çoğunlukla üç yüze yakın veriyor arkadaşlar. iki yüz seksen yedi falan vermişti. Öyle veriyor. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay. Ve böyle video gelmesi, gelmesini bir daha istiyorsanız videoya yirmi beş like gelsin arkadaşlar. Bay bay.